<laughs> Oğlum yani topu öyle bir sürüyor ki öyle bir şey imkansız.
La kanka son bir dakikada zaten o salak gollerin hiçbir açıklaması yok ya.
Seken top da iki kere sekiyor amına koyayım.
Ya
Dışarı çıkmıyor, bana vuruyor giriyor.
bunun gibi mi kardeşim? Mesela aman.
Ananı sikeyim.
İç kaleden çıktı ha. Dikkatini çekerim. Herkes yapamaz onu.
Ananı sikeyim, ne alaka lan?
At bakayım.
Abi vurursam girmez ki şu an. Algoritma amına da.
La boş ver buraya. Siklet algoritma şaşırt oğlum.
Algoritmayı şaşırtıyoruz işte. Vuracağız sanıyor dayı. Vurmayınca şaşır.
Ya siktir git bize gene bize patlıyor. Bari
<laughs> Ya lan.
3-5 katkımız olsun be dayı. Aha.
Aynen.
Olmaz ki.
Kanka o top içerideydi bu arada da.
Aa değmedi. Okey.
Vallahi içerideydi o top. Sağa doğru falso aldı.
Milletinki içi alıyor amına koyayım. Seninki niye dışarı gidiyor?
Değdim de bakalım.
Ah be. Yanlış yere uçtuk.
<sighs> Lan değiyoruz topa. Adam yanılsın diye yok.
Kanka dışarı uçmuyor ki. Penaltı noktasına geliyor top. Öyle bir saçma ki.
Kalenin önüne düşmesine penaltı noktasına atmayı tercih ediyoruz amına koyayım. Denize düşüp yarrağa saldırılmak amanın bizimkisi Allah. Bu ne?
Oğlum karşıya gidecek mi o top? Yoksa hani ha, böyle sekip bizim kaleye anladım.
Bu ne? Bak.
At abi at, Allah kahretsin. Topun kuru bokluk.
Bağırsağa yapışan kuru bok.
Oğlum nereye gidiyor ya?
Ananı sikeyim, hayır.
Aha ananı satayım. Ulan o da ileri gitti.
Dayı göt büzen meyvesi mi? <laughs> Nasıl vuruş?
Evet. Kuş burnu değil mi lan o göt bize mi? La burada olduğunu desene, ona göre boktan atardım.
Bu ne?
Hadi sektir ama.
Oğlum garip gitti top.
Tavuklar hepsini ıskaladı ya.
Şakır vururum dedi ananın amı dedi.
La gir gir.
Oh,
Kanka girmiyor yardım et.
Hiç merak etme Çakır girecek o şimdi bak buraya girecek. Nereye gireceğini söylemedin. Gir gir dedin.
Oh ya.
İyi tuttu bu arada, fena değil.
Sen de söylemedin herhalde kanka.
Ananı sikeyim.
Gir gir ebenin amına gir gir ebenin amına gir gir.
Ay amına. Tövbe estağfurullah.
La oğlum.
Allah Allah.
<laughs> Adamı durdurdum.
Helal olsun.
Adamı durdurdum. Amın.
Ne?
Aman aman aman.
Ya oğlum.
Aman diyeyim aman aman aman. Oğlum ben vurdum lan topa. Hayır. Hayır.
Topun sekmeye bak.
Topa gecede ananı sikeyim. Bu nasıl bir sekme bu? Top var ya.
La oğlum gol giriyor, gol giriyor, gol giriyor.
Tuvalete sıçarsın.
Ya oğlum top geçmiyor kanka.
O klozetten su sıçrar. Götüne buz gibi değer. Öyle yalıyor kanka amına koyayım.
<laughs> Ananı satayım. Ya Rabbi, ya Rabbi.
Teşbihi kes ya. Bizde de teşbih. Adamın önüne at.
Sanat. Orospu çocuğu ya.
Ya kanka at orospu çocuğu artık at. Kaleden gitmiyor ki top.
Raporluyorum, raporluyorum hile. Onu da raporluyorum hile.
Bu ne oğlum? Bir de problem değil.
Ananızı sikeyim ya. Sikeyim.
Aha vay canına yazdıysam sıkıntı.
Oyun oyun değil ki şu anasını satayım. 4 kere ha, girmeyecek ki. Amına koyayım değiyor bir de ya. Bir de değiyor ya. Sanki top kaleye giriyormuş gibi. Ona da değecek ki.
Oğlum nereden?
Geri geliyor oğlum. Bir şey değişmeyecek.
Nasıl bir nos bu?
Kale dibinde bekleyin mi? Hiç top asla karşıya gitmiyor amına koyayım. Şimdi koş aslanım.
Nos yok.
Takla at amına.
Let's go.
Adam nosunu terk etti. Şuna bak, bomboş gidiyor. Sen de. Kaleye doğru mu? Hı hı.
Kanka bu normal sekecek mi la? Dur ya.
Ladder. Tamam oldu bir şey. La piça bak. Ya he anın.
Allah.
2 saniye kala maç uzatmaya gidiyor. Ne hikmetse. Oh. Bu. Bu abi.